Herkese merhabalar. Tülay Demir ben. Bugün Kanal Bu yayın ekibimizden sevgili Ayşe Akalın'la beraberiz. Ayşe'cim merhaba.
Merhaba Tülay'cığım.
Ayşe'cim senin çok şahane salata tariflerin var. Bugün ben salataları, sosları, et marinasyonunu ve tabii ki gıda güvenliğini konuşalım istedim. Ama önce seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Ayşe Akalın, medya sektöründeyim. Yaklaşık 15-16 yıldır yayıncılık yapıyorum. Aynı zamanda Kanal Bu'da da program yapıyorum ama bu tamamen amatörce.
Evet, Ayşe Akalın Mutfakta programı, program ismin.
Evet. Tamamen amatörce çünkü hani daha ziyade şeyleri seviyorum. Yani daha biraz iş hayatım da çok yoğun olduğu için pratik gıdalar, pratik yemekler üzerine ve standart kalıplar üzerinde de pek gitmiyorum. Ben bir tarif duyuyorum mesela, sonra kendi damak tadıma göre o tarifi değiştirmeyi seviyorum. Dolayısıyla onları da böyle Kanal Bu izleyicilerle paylaşmayı da seviyorum. Dolayısıyla oradan böyle bir amatörce diyeyim bir program doğdu. Onun haricinde tabii pandemi döneminde hepimiz malum evlere
Doğru.
zorunda kaldık. Evlere birazcık kısıldık mı diyeyim artık. O dönemde de hiç yani düşünmediğim, aslında hiç de ilkokuldan sonra üstüne bile düşmediğim şekilde resim yapmaya başladım. Gözleri kapalı kadınlar yapıyorum. Bu pandemiden yana
Evet, çok ilginç ve çok enteresan. İnşallah paylaşırız onu da bir gün. Çok güzel, şahane renkte, desende çok farklı, yaratıcı eserler diyeceğim. Ben hayranlıkla takip ediyorum onu.
Çok teşekkürler. Ben kendimle ilgili anlatacağım bu kadar.
Şimdi çok güzel başarılar diliyorum. Özellikle o resimlerle ilgili de Ayşe'cim. Bugün salataları konuşalım dedik. Çok değişik salata tariflerin var. Sen farklı lezzetleri bir araya getirerek, buluşturarak bu tarifleri bize veriyorsun. Benim en sevdiğim avokadolu salatan var. Hurmayla beraber yaptın. Aslında bunu Kanal Bu'da yayımladın ama şimdi bir tarifini bize verirsen tekrar, ben avokado ve hurmayla ilgili bir takım bilgiler hazırladım. Onları paylaşmak istiyorum.
Tabii, yani ben dediğim gibi lezzetleri kendi şeyime göre değiştiriyorum aslında. Nasıl olması gerektiğini ve bu avokado salata tamamen kendimin uydurduğu bir salata diyeyim ben size.
Evet, çok çok hoş.
Kısaca tarif edersem, tabii avokadoyu önce bir kaba, yani limonun içine kararmaması için ezerek ya da daha küp küp doğrayarak, sonra biraz olgun olması lazım ama çok çok da olgun olmasını istiyorum. Yani o ara karar.
İçine sarımsak eziyorum. Bu sarımsak da tamamen hani sizin damak tadınızla ilgili. İçine hurma koyuyorum. Bazen kırmızı başka meyve, yani kuru meyvelerden de koyabiliriz.
Biber. Hı.
Ondan sonra bunu da biraz tuzunu ekliyorum. Çok böyle azıcık bir zeytinyağı da ekleyip onu birbiriyle harmanlıyorum. Yani buradaki aslında belki fark edecek şey şu oluyor. O tatlı, biraz sarımsak ve tuzlu dengesi enteresan bir şekilde birbirinin içine giriyor. Birazcık da yani bir saat, 2 saat bir dolapta da beklediğinde birbirine giriyor lezzet.
Çok çok güzel bir lezzet ortaya çıkıyor.
Bunu salata olarak da kullanabilirsiniz. Ekmek üstüne sürerek de farklı bir lezzet yaratabilirsiniz.
Evet. Evet.
Tabii benim burada sana soracağım bir şey var. Ben avokadoyu çok kullanıyorum. Hatta hurmayı da çok seviyorum. Hurmayı da çok kullanıyorum. Dolayısıyla aslında birazcık avokado ve hurma konusunda bilgilenmek isterim açıkçası Tülay.
Evet, hemen başlayalım.
<laughs>
Şimdi avokado gerçekten çok sağlıklı bir meyve. İçerdiği vitaminler, mineraller ve antioksidanlar sebebiyle son derece sağlıklı. B grubu vitaminler, C ve E grubu, K vitamini de mevcut. Ama ondan önemlisi iyi bir folik asit ve potasyum kaynağı aslında. Bir de beta karoten ve vücudumuz için elzem yağ asitlerinden olan omega 3 yağ asitini içeriyor. Dolayısıyla çok tüketmekte gerçekten fayda var. Avokado ile ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben markette alışveriş yaparken bana genelde şunu soruyorlar. Yahu siz bunu, çünkü avokado olgunlaşmadan toplanıyor ya, markette reyonda dururken diyorlar ki ya siz bunu nasıl tüketiyorsunuz? Tatsız, tutsuz olmamış bir meyve. Aslında öyle gerçekten ama hamken, yani avokadolar olgunlaşmadan toplanıyor. 3-4 gün evde oda sıcaklığında beklettiğimizde aslında istenen kıvama geliyor. Yani ham haliyle tabii ki tüketilecek gibi değil. Artı eğer hani ben vaktim yok hızlıca olgunlaştırayım dersen genellikle avokadonun yanına bir elma, bir kağıda sarıp kapalı bir dolap içinde gibi bir yerde oda sıcaklığında beklettiğimizde aslında süratle olgunlaşıyor. Çok sık tüketmekte ben de çok öneriyorum, faydalı olan bir meyve. Hurmaya gelince hurmayla da ilgili şöyle bir konuya dikkat çekmek isterim. Şimdi normalde hurmalar biraz parlaklık kazansın diye bir takım özellikle Kuzey Afrika ülkelerinden gelen hurmalarda glikoz şurubu püskürtmesi yapılıyor. Bunlar daha parlak bir görüntü içerisinde oluyorlar. Ama ben şunu öneriyorum. Eğer siz ekstra şeker tüketmek istemiyorsanız hurmalarda buna dikkat etmelisiniz. Yani o parlak olanlar veya etiketine baktığınızda içerisinde glikoz şurubu var mı, glikoz ilave edilmiş mi, bunu kontrol ederek tercih etmelisiniz diye öneriyorum. Dolayısıyla eğer fazla şeker tüketmeyelim derseniz parlak olmayan ve glikoz şurubu içermeyenleri almalısınız diyorum. Hurma ile ilgili de uyarım bu yönde olacak.
Yani dolayısıyla bazen hurma tabii diyet yaptığımızda da ara öğün gibi kullanıyoruz. Hani tatlı niyetine.
Kullanılıyor.
Dolayısıyla bu bilgi benim için çok önemli oldu. Benim çünkü tatlımı diyet yaptığım zamanlarda hurmadan alıyorum. Ama bu bilgi
Evet, ben de öyle çok tükettiğim, severek tükettiğim meyvelerden birisi gerçekten.
Tülay'cığım, aslında benim sana bir sormak istediğim başka bir konu var. Hani kendi adıma dikkat ettiğime düşünüyorum ama başka belki çok daha dikkat etmem gereken şeyler vardır. Söylediğim gibi ben salatalar hazırlamayı da çok seviyorum. Tabii salataların yıkanması konusunda ya da hijyeni konusunda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu hijyenle ilgili söyleyebileceğim bir şeyler var mı?
Ya olmaz mı? <laughs> Hijyen tabii, özellikle salatalarda, mutfakta hijyen çok önemli. Ben bununla ilgili özellikle çapraz kontaminasyon diyoruz biz bununla ilgili. Ben aslında daha önce de bir yayın hazırladım. Şimdi mutfağa girdiğimiz andan itibaren bir kere ellerimiz bu çapraz kontaminasyonda, bulaştırmada başrol oyuncusu. Dolayısıyla daha mutfağa girerken ellerimizi en az 20 saniye olacak şekilde sabunla ve ardından da dezenfektanla bir güzel temizlememiz gerekiyor. Çünkü bulaşmada birinci derecede rolü almış durumdalar. Mutfağa girdik, burun boşluğuna, göze, ağıza ya da saç diplerine değdiğimizde aslında buradaki patojen bakterileri biz, hele ki salatalar, direkt tüketilecek ürünler, herhangi bir ısıl işlem yok, onlara kontaminasyon dediğimiz bulaşmaya sebep olabiliriz. Bu da özellikle gıda kaynaklı hastalıklar ve gıda zehirlenmeleri için son derece önem taşıyor. Dolayısıyla mutfakta ön hazırlık, kesme, dilimleme gibi bir takım işlemler yaparken de ellerimizi nereye temas ettiğimize dikkat etmek durumundayız. Diyelim ki ellerimizi yıkadık, el havlusu mutfakta çok kullanılır. O da mesela mikroorganizma yatağı ve gerçekten çok sık değiştirilmesi gereken bir konu, değiştirilmesi gereken bir parça o. Ben genellikle el kurulamada kağıt havlu öneriyorum tabii ki mutfakta. En pratik ve hijyenik olan diyelim. Onun dışında çöp kovasına ya da mesela cep telefonu, telefon çalıyor mutfakta, hop elimizi alıp devam ediyoruz. Düşünün cep telefonundaki mikroorganizmaları da eğer tekrar salata yapmaya dönersek tamamen kontaminasyon için bir güzel o mikroorganizmaları bulaştırmış oluyoruz. Ne yapacağız o zaman? Bir işte ağzımıza, burnumuza, saçlarımıza ya da kaynak olabilecek mikroorganizma bulaştırmasına sebep olacak herhangi bir noktaya değmeyeceğiz. Değdiğimiz zaman da tekrar yıkayıp dezenfekte edip işimize devam etmek durumundayız. Yani hijyen çok önemli.
Ya tabii ben telefonu hiç düşünmemiştim açıkçası.
Evet ve gerçekten yapılan araştırmalar gösteriyor ki hani evet temizliğini yapıyoruz ama çok fazla mikroorganizma barındıran parçalardan biz.
<laughs> Yani
Çünkü düşünsenize hep elimizde sağda solda oraya buraya atıp kullanıyoruz.
Bir de dezenfektanları unuttum, onu da eklemek isterim. Şimdi gıdada, ekipmanlarda ve kişisel olarak kendimizde kullanacağımız dezenfektanların da farklı olması gerekiyor. Yani tutup da bir el sabunuyla oturup da ıspanak yıkamamamız gerekiyor. Ya da bulaşık deterjanıyla yine meyve sebze yıkamamamız gerekiyor. Yani gıdanın dezenfektanı ayrı, ekipmanlarda kullanılan dezenfektanlar ayrı, artı kişisel hijyende kullandığımız, yani elimizde kullandığımız dezenfektanlar ayrı ve amaca özgü olmalı. Ben buna da çok dikkat çekmek istiyorum. Önemli bir konu olduğunu düşünüyorum.
Peki sirke kullanılabilir mi mesela yeşil?
Meyve, evet, sebze yıkamada özellikle sirke ya da karbonat veya düşük konsantrasyonda alkol, bunlar ayarlanabiliyor, kullanılabiliyor. Sirke özellikle evlerde gerçekten sebze yıkamada tercih ediliyor, kullanılabiliyor. Ama sabun değil, bir bulaşık deterjanı değil sebze yıkamada kullanılacak olan dezenfektan.
Tülay'cığım, ben bir de şeyi de merak ediyorum. Tabii bu özellikle kararabilen avokado gibi, kereviz gibi, yeşil elma, ben bunları hep salatalarda çok çok kullanırım. Limonla, bunların kararmaması için limonu kullanıyor oluyorum. Aslında limonun nasıl bir etkisi var gıdalarımızın üstünde diyeyim.
Evet, limon çok kullandığımız salatalarımızı zaten soslar da öyle çeşnilendirmek için kullandığımız tatlardan birisi ama limonun başka tabii ki gerçekten güzel özellikleri var.
<laughs>
Bir kere meyve sebzeleri kestiğimiz anda içerisindeki enzimler, ki özellikle buradaki ne diyeyim filmdeki kötü adam polifenol oksidaz enzimi hemen meyve sebze içerisindeki bir takım maddelerle tepkimeye girerek biz ona enzimatik esmerleşme diyoruz. Ürünün kararmasına sebep oluyor. Dolayısıyla limon antioksidan özelliğe sahip. Yani limon içerisindeki limon asiti dediğimiz sitrik asit antioksidan özelliğe sahip olduğu için bu teması kestiği için de ürünlerin kararmasını önlüyor. Limon, sitrik asit aslında gıda sanayinde çok fazla katkı maddesi olarak kullanılıyor. Avrupa Birliği tarafından belirlenen kod numarası var. E330, özellikle etiketlerde dikkatinizi çeker. E330 sitrik asit, asitlik düzenleyici ya da antioksidan olarak işte şekerlerde, alkolsüz içeceklerde, gazlı içeceklerde, dondurulmuş ürünlerde, birçok üründe bu özelliği sebebiyle katkı maddesi olarak kullanılıyor. Sitrik asit kadar halk arasında aslında bu limon tuzu olarak da bilinir sitrik asit. Öyle dediğimizde daha tanıdık gelecektir. Bir de bunun kardeşi var, askorbik asit. Onun da Avrupa Birliği kodu, EC kodu diyoruz biz buna, E300. Bu kod numaralarıyla çünkü etiket üzerinde yer alıyor bu katkı maddeleri. O da öyle çok güçlü bir antioksidan. Askorbik asit aynı zamanda C vitamini. Tabii ki limonda, turunçgillerde çok fazla bulunuyor. Bir de yeşil Yapraklı sebzelerde de çok fazla miktarda var. Kuşburnunda var, maydanozda var. Askorbik asit de C vitamini olarak yine gıda sanayinde katkı maddesi olarak kullanılıyor. Antioksidan özelliği sebebiyle ve yine bu meyvelerdeki işte kararmayı ve renk değişiminin de önüne geçmiş oluyor. Limonun da fonksiyonu bu, hani güzel tadının dışında.
Burada bir şey soracağım. Mesela yoğurdun içinde de bu tip bir malzeme var mı? Bazen çünkü yoğurtla karıştırdığımda da sanki o yok.
Yok, yok. Yoğurtta yok, hayır. Şimdi sen salatalarda evet işte hijyeni konuştuk, askorbik asit, sitrik asiti konuştuk ama ben sana bir şey soracağım. Şimdi bu şahane salata tariflerinin dışında sen etle ilgili de yemekler hazırlarken marine işleminde kullandığın, yoğurt deyince herhalde oradan da aklıma geldi.
Evet.
Marine işleminde kullandığın ürünlerin var.
<laughs>
Sen et marinasyonu nasıl yapıyorsun? Neler kullanıyorsun? Bize bir ondan bahseder misin?
Tabii ben hani dediğim gibi hızlı ve pratik ilerlemek için yani böyle bir yarım saat bile olsa bir marine edip ondan sonra yaptıktan sonra çok keyif alıyorum açıkçası. Yaptığım hani et ürünlerinden. Genelde ben tavukla ilgili şöyle bir marinasyon yapıyorum. Farklı farklı birçok yapıyorum ama soya sosunu kullanmayı seviyorum. Soya sosu, biraz yoğurt.
Özellikle tavuk eti için mi soya sosu?
Evet, tavuk eti için soya sosu. Birazcık yoğurt, biraz sarımsak ya da sarımsak tozu, ezilmiş sarımsak da olabilir ya da sarımsak tozu da ağırlıklı oluyor. Tuz, karabiber. Bununla bir yaklaşık bir saat eğer olabilirse tabii yaptığımda farklı bir lezzet elde ediyorum. Şeye gelince de, ete gelince de farklı farklı marinasyonları seviyorum. Hadi bu arada pardon, zeytinyağını unuttum. Ette de yine zeytinyağı, birazcık bazen limonlu ve fesleğeni böyle pesto sos gibi yapıp onu barındırıyorum. Biraz acı sos koyuyorum. Biraz Worcester sos koyuyorum. Ya da eti de yine aynı şekilde birazcık Worcester sos, biraz zeytinyağı, gene sarımsak vazgeçilmezim.
Baş tacın.
<laughs> Bunlarla birlikte kullanıyorum marinasyonda da.
Ya marinasyon aslında terbiye etmek diye de geçiyor. Eti terbiye etmek anlamına da geliyor. Eti daha böyle herhalde yumuşatmak ve biraz daha pişirme öncesi böyle bir terbiye etmek anlamında olduğuna göre hazır hale getirmek diyebiliriz. O amaçla kullanıyorsun. Bence gerçekten de harika lezzet katan bir takım saydığın şeyler, baharatlar, bir takım maddeler güzel bir şey ortaya çıkıyor, biliyorum senin <laughs> yemeklerinden bunları.
Evet, şimdi sana burada bir sorum var. Özellikle bu et ürünleriyle ilgili hani Bazı insanlar eti yıkıyorlar mesela. Ben hani yıkamadan kullanıyorum ama ne bileyim tavukla ilgili bir takım hani dikkat edilmesi gereken şeyler var.
Evet, çok tehlikeli gerçekten.
Yani burada hijyen olarak neye dikkat ediyor olmalıyız?
Ya şimdi eti yıkama çok riskli gerçekten.
Evet.
Et ve et ürünleri az önce bahsettim ya, çapraz kontaminasyonda çok riskli. Çünkü hayvanlardan gıdalar yoluyla bizlere bulaşan, yani insanlara bulaşan bizim zoonotik patojenler dediğimiz E. coli, salmonella ya da listeria gibi bir takım patojen bakterilerin bu yolla bulaşmasını sağlamış oluyoruz. Eti yıkamak, yıkadığımız anda etrafa saçılan damlacıklarla mikroorganizmaları da yaymış oluyoruz. Bir kere eti yıkamamamız gerekiyor kullanmadan önce. En önemlisi de etle temas ettikten sonra yine ellerimiz devreye giriyor. Eğer biz ellerimizle çiğ ete temas ettik ve oturup tekrar dönüp burada salata yapıyorsak son derece riskli. Az önce bahsettiğim bu patojenler, yani gıda kaynaklı hastalıklara ve zehirlenmelere sebep oluyor. Bir bakıyorsunuz akşam ishal olmuşsunuz veya çok daha ciddi semptomlara da sebep olabiliyor. Çiğ et kesinlikle yıkanmıyor. Temas ettikten sonra en az 20 saniye mutlaka el dezenfektanını, yani sabunla güzel yıkayıp el dezenfektanını tekrar gözden geçiriyoruz. Onun dışında ette kullandığımız kesme tahtaları çok önemli. Çünkü siz eti doğradığınız kesme tahtasında hemen yıkamadan, dezenfekte etmeden eğer tekrar salata ve benzeri üzerinde, yani direkt tüketeceğimiz bir üründe kullanırsanız işte bu kontaminasyona sebep olmuş oluyorsunuz. Ben genellikle kesme tahtalarının ve kullanılan diğer işte bıçaktı, diğer alet ekipmanların da farklı olmasını öneriyorum. Mesela et ürünleri için ahşap kesme tahtası kullanılabilir. Meyve ve sebzeler için de plastik kesme tahtası olabilir. Dolayısıyla bu ikisini ayırdığımız zaman bu kontaminasyonun da önüne geçmiş oluyoruz. Ve ete temas ettikten sonra mutlaka ve mutlaka çok iyi bir el hijyeni, elin yıkanması, dezenfekte edilmesi son derece önemli.
Ya bu benim için süper bilgi oldu çünkü hani etten sonra bir hemen soğanı doğramaya geçeriz hani evet yani onu işte o anda tabii düşünmemişim ben hiç.
Hızlıca yapayım diye. <laughs>
Bu benim için süper bilgi oldu.
Evet, bu çok dikkat edeceğimiz konulardan birisi. Şimdi benim sana bir sorum var. Şimdi orada sen şişeleri hazırlamışsın, önünde görüyorum.
Aa, evet, gelelim.
Senin salatalarının <laughs> vazgeçilmezi ekşilerin, meşhur ekşilerin var.
Evet.
Neler var şimdi? Ne kullanıyorsun özellikle?
Ben nar ekşisini tabii çok seviyorum. Yani nar ekşisini özellikle yeşil salatalarda vazgeçilmezi. Ama onun haricinde farklı meyvelerin ekşilerinden de hoşlanıyorum. Yani mandalina ekşisi, vişne ekşisi, işte erik ekşisi, bunları da kullanmayı seviyorum.
Evet.
Zeytinyağı Ekstra limona gerek kalmıyor yani. Oldukça.
Genelde evet, senin salatalarında böyle tatlı ve ekşi farklı ürünleri bir araya getirerek güzel bir denge oluşturuyorsun. Bu ekşiler de onu sağlıyor galiba ama benim burada en çok dikkatinizi çekmek istediğim konu nar ekşisiyle, mandalina içinde olabilir ama nar ekşisiyle ilgili olacak.
Evet.
Çok yaygın tüketiliyor çünkü. Nar ekşisi normalde işte nar suyu sıkılıyor ve nar konsantresi elde ediliyor. Yani suyu uçuruluyor ve içindeki şeker karamelize edilerek bir nar şurubu elde ediliyor. Ve ürün aslında %100 nar suyundan elde edilen bir ürün. Ama diğer taraftan bunun adı nar ekşisi ve etiket üzerinde genellikle %100 yazar. Ama diğer taraftan nar ekşili soslar da var piyasada. Yani bunda şuna dikkat çekmek istiyorum. Yani siz sadece nar ekşisi tüketeyim derken nar ekşili sos alırsanız bunun içerisinde belli bir oranda evet nar suyu var ama onun dışında glikoz şurubu, şeker, sitrik asit, renklendirici ve hatta diğer koruyucular da yer alıyor. Dolayısıyla etiketi inceleyerek gerçekten %100 nar ekşisi veya %100 mandalina ekşisi mi alıyoruz yoksa nar ekşili sos mu alıyoruz? Bunun da yine ambalajı üzerinde etiketteki içindekiler bölümünün incelenerek karar verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu da önemli konulardan birisiydi aslında anlatmak istediğim.
Bilgi de benim için çok kıymetli oldu.
Evet Ayşe'cim, bugünkü konularımız bu kadar.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum bizle bugün burada olduğun için. Kanalbu hala abone olmadıysanız Kanal Bu izleyicileri lütfen Kanal Bu'ya abone olun. Bildirimleri açın ve Kanal Bu'nun dop dolu içerikleri size ulaşsın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere diyorum.
Teşekkürler.